Dostlar merhaba, ben Eyüp Hoca. dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı güncel müfredat konu anlatımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci temanın içindeyiz dostlar. İki tane ders yaptık sözün inceliği teması ile ilgili. Şimdi bu dersimizde bu temanın diğer bir alt başlığı olan metinlerin sınıflandırılması, edebi dil, günlük dil, özellikle bunların arasındaki farklar. Bu konuları ele alacağız. Haydi ben notlarımı çağırıyorum. Siz de beğen tuşuna basın, konu anlatımına başlayalım. Evet dostlar, notlarımız da geldi. Birinci tema sözün inceliği. Bunun bir diğer alt başlığı olan metinlerin sınıflandırılması ve edebi dilin özelliklerini ele alacağız. Kıymetli dostlar, bu konu anlatımının ücretsiz P D F dosyası bu videonun açıklamalar kısmında kuzu kuzu yatmaktadır. Sizi beklemektedir. Tabletinize, bilgisayarınıza bu notları indirerek dersi P D F notları üzerinden rahatlıkla takip edebilirsiniz. Aynı zamanda konu tekrarlarınızı da yine o notların üzerinden yapabilirsiniz. Haydi bakalım dersimize başlayalım. Tabii önce bir metni tanımlamak lazım dostlar. Bir yazıyı biçim, anlatım ve noktalama özellikleriyle oluşturan kelimelerin bütünüdür. Hocam öğretmen bunu sorar mı yazılıda tanım olarak? Ben sanmıyorum. Hani metin nedir diye tanımlayın diye soracağını sanmıyorum. Ama bu metni verip nokta nokta boşluk bırakıp oraya metin yazmanızı bekleyebilir. İnsanların iletişim kurmak, kendilerini ifade etmek amacıyla bir araya getirdikleri sözlü ve yazılı cümleler topluluğudur. Yani metin cümlelerden ya da dizelerden oluşur. Metin anlatma, anlaşma, iletişim aracıdır. Metnin mutlaka ama mutlaka bir mesajı, yani bir iletisi vardır. Metinde birbirine anlam ve şekilce bağlı cümleler vardır. Yazarın iletmek istediği mesaja göre tür, boyut, dil özellikleri kazanır. Örneğin deneme yazıyorsan onun boyutu, türü, üslubu farklı olur. Makale yazıyorsan bir başka olur. Roman yazıyorsan boyutu bir kere epeyce hacimli olur. Üslubu da ona göre şekillenir. E dolayısıyla kıymetli dostlar, bu noktada yazacağınız metnin türü birçok şeyi etkiler, birçok şeyi değiştirir. Unutmayın. Şimdi metnin bazı unsurları var. Bunlardan biri bağlam. Klasik tanımları size vereceğim ama sonra güzel bir özet yapacağım. Bağlamla ilgili özellikle iki şeyi unutmamanızı istiyorum. Onu özellikle özetleyeceğim size. Ama şurayı sabırla bir dinlemenizi tavsiye ederim. Bir dil birimini çevreleyen, ondan önce veya sonra gelen birçok durumda söz konusu birimi etkileyen, onun anlamını, değerini belirleyen birim veya birimler bütünüdür. iki. Herhangi bir olguda olaylar, durumlar, ilişkiler örgüsü veya bağlantısıdır. üç. Sözcük ve sözcük gruplarının cümle içerisinde kazandıkları anlama bağlam denir. dört. Bir sözcüğün cümle, cümlenin paragraf, paragrafın metin içindeki yerini belirleyen, Ondan önce veya sonra gelen söz konusu sözcük, cümle ya da paragrafın anlamını, değerini belirleyen ögeler bütünüdür. Dört tane verdik. Bunu niye verdim? Yine yazılılarda boşluk doldurma sorularında bu cümleler kullanılabilir diye hepsine bağlam diye yazmanız gerekir. Ama benim sizden bağlamla ilgili unutmamanızı ve öğrenmenizi istediğim iki şey var. Bunlardan bir tanesi iletişim konusunda geçer ki iletişimi ya gördünüz ya da göreceksiniz. İletişimde değerli dostlarım, iletişimin gerçekleştiği ortama bağlam denir. Şu an biz bir iletişim halindeyiz. Burada olduğunuzu varsayalım. Karşımda oturuyorsunuz. Ben şu an evimin salonundayım dostlar. Biz sizle bir iletişim, sohbet ediyoruz. E bu sohbet nerede gerçekleşiyor? Salonda. Evet, bağlamımız salon olur. Yani iletişimin gerçekleştiği mekana bağlam denir. Bu bir. İki. Sözcüklerin cümleye göre kazandığı anlama da bağlam denir. Unutmayın. Örneğin dil sözcüğünü ele alalım. Mesela kapının dili bozulmuş dersem bir araçtan bahsetmiş olurum. Yaşar Kemal'in dili Orhan Kemal'in diline göre daha şiirseldir dersem burada dil sözcüğü üslup anlamı kazanmış olur. Bu yaşta çocukların dili çabuk çözülüyor dersem ha konuşma yeteneği anlamı kazanmış olur. Bakın üç farklı cümlede üç farklı anlam kazandı. İşte buna da bağlam denir. Yani sözcüklerin cümlede kazandığı anlam, cümlelerin paragrafta kazandığı anlam, paragrafların metinde kazandığı anlam. Tamam, buna da bağlam diyoruz. Bu ikisi aklınızda kalsa bilgi olarak bence yeterlidir. Gerisi gereksiz bilgi bana sorarsanız. Evet, diğer bir terimimiz bağdaşıklık. Dil ögelerinin aralarında oluşturdukları anlam bağıntılarına denir. Bağdaşıklık anlama dayalı anlatım bozukluklarını engeller. Yani bir cümlede bağdaşıklık kuralına uyulmuşsa o cümlede anlama dayalı bir anlatım bozukluğu yoktur manasına gelir. Bağdaştırma imge nedir dersimizde birazcık bunu size anlatmıştım. Kısaca burada da özetleyeyim. Kelimelerin yeni bir anlam ifade etmek için yan yana gelmesi işidir. Bunlar yan yana gelirken ya alışılmış bir şekilde ya da alışılmamış bir şekilde yan yana gelir. Bu alışılmamış şekilde yan yana gelmeler bizi neye götürüyordu dostlar? İmgeye götürüyordu değil mi? İmge nedir dersini izlemediyseniz mutlaka izleyin. Hemen bu videodan önceki video, orada anlatmıştım zaten. Şimdi alışılmış alışılmamış ne demek? Atıyorum bir film izledik mesela. İzlediğim filmin çok güzel olduğunu arkadaşıma izah ediyorum, anlatıyorum. Diyorum ki ya film gerçekten çok güzeldi. Film gerçekten çok güzeldi. Bu dört tane kelimeyi birbiriyle bağdaştırdım. Peki bu bağdaştırmada garip, tuhaf bir durum var mı? Film gerçekten çok güzeldi. Dört tane sözcük. Var mı bir gariplik? Ya hocam şu kelime şu kelimeyle nasıl oldu da yan yana geldi diyebileceğiniz bir şey var mı? Elbette yok. Buna alışılmış bağdaştırma denir. Ama Ben bu cümleyi şöyle kursaydım. Ya korkunç güzel bir filmdi. Haydi bakalım. Korkunç güzel filmdi. Ya korkunçla güzel yan yana gelir mi Allah aşkına? Normalde gelmez ama ben bağdaştırdım. İşte buna alışılmamış bağdaştırma denir. Kaygısız camlar arkamdan gülüyordu. Ya kaygısız camlar arkamdan gülüyordu. Gülmek ve kaygısız sözcükleri cam sözcüğüyle yan yana gelir mi? Elbette gelmez normal şartlarda. Ama Attila İlhan getirmiş mesela. Ha, alışılmamış bir bağdaştırma yapmış. Bu da bizi zaten imgesel anlatıma götürüyor dostlar. Dikkat. Bağlaşıklık nedir? Kısaca özetleyeyim. Hiç buradaki tanıma girmeye gerek yok. Çünkü bunu size hocanızın soracağını zannetmiyorum. Bir cümlede dil bilgisi kurallarına uymak demektir. Yani bir cümlede özne yüklem uyumsuzluğu yoksa, çatı uyumsuzluğu yoksa, öge eksikliği yoksa, ek yanlışlığı yoksa, yani dil bilgisine dayalı bir anlatım kusuru yoksa orada bağlaşıklık ilkesine uyulmuş demektir. Dikkat! Peki edebi dil nedir? Günlük dil nedir? Günlük dilin ne olduğunu biliyoruz işte. Günlük kullandığımız dil işte. Şu an sizle sohbet ediyorum ya. Evet, bu bir günlük dil mesela. Edebi dil, edebi değeri olan eserlerde, örneğin şiirde, romanda, hikayelerde kullanılan dildir. Yani diğer bir deyişle yazın, yani edebiyat dilidir. Edebi dili günlük dilden nasıl ayırt edebiliriz? Bir kere edebi dil işlenmiş, sanatlı bir dil olup günlük konuşma dili ise doğaldır. Edebi dilde çağrışımsal yönü yüksek olan kelimeler kullanılır. Yani şair orada bir kelime seçer, seçtiği kelime binlerce duyguyu çağrıştırabilir. Oysa günlük dil basittir. Yani bir cümle kurup da böyle e, bu cümleyle ilgili elli tane duyguyu karşı tarafa aktarmaya çalışmayız. Daha basittir. Günlük dilde belirli bir yargı, duygu ya da düşünce farklı anlaşılmalara, algılamalara yol açmayacak biçimde dinleyiciye ya da okuyucuya aktarılır. Yoksa anlaşılma gerçekliği kavga çıkar. Yani düşünsene günlük dilde bir türlü anlaşamadığını, en nihayetinde kavga çıkar. Edebi dilde ise kıymetli dostlar, her okuyucu, her muhatap oradan kendine göre bir anlam çıkarır, kendine göre yorumlar. Çünkü edebi dil buna müsaittir. Günlük dilde ise düşünsene ağzından çıkan cümleyi her dinleyen farklı anlıyor. E anlaşamayız, kavga çıkar en nihayetinde. Günlük dilde sözcükler genellikle temel gerçek anlam çerçevesindedir. Oysa edebi dilde kelimeler daha çok mecaz anlam boyutu bir derinlik kazanır. Günlük dilde ağırlıklı olarak dil göndergesel işlevde kullanılırken edebi dilde dil sanatsal işlevde ya da şiirsel işlevde karşımıza çıkar. Evet kıymetli dostlar, bu tabloyu bellemeniz lazım, öğrenmeniz lazım. Yani bu tablo çok çıkacak karşınıza.
Böyle bir edebi türü duyduğunuz zaman bu tabloda hemen onu uygun yere tak diye kondurmanız lazım. Örneğin makale. Hemen diyeceksin ki kardeşim öğretici metin. Peki öğretici metinden hangisi? Gazete çevresinde gelişendir. Roman. Ha, hocam sanatsal metin. Peki hangisi? Olay çevresinde gelişen. Peki onun hangisi? Anlatmaya bağlı metinlerden diye böyle şaktadanak o uygun türü listede uygun yere koymamız lazım. Şimdi metinleri biz kıymetli dostlar öğretici ve sanatsal metinler olarak ikiye ayırdık. Tamam. Öğretici metinler, tarihi metinler, felsefi metinler ve bilimsel metinler olarak üçe ayrıldıktan sonra gazete çevresinde gelişen metinler ve kişisel hayatı konu edinen metinler olarak devam ediyor. Şu üçü bizi çok fazla ilgilendirmez açıkçası. Bizi ilgilendiren gazete çevresinde gelişenler ve kişisel hayatı konu edinenlerdir. İşte bu makale, deneme, sohbet, fıkra, eleştiri, mülakat, röportaj, haber yazıları gazete çevresinde gelişmişken anı, günlük, gezi yazısı, biyografi, otobiyografi, mektup bunlar kıymetli dostlarım kişisel hayatı konu edinen e, öğretici metin grubundadır. Sanatsal metinleri iki gruba ayıracağız. Biri coşku ve heyecanı dile getiren, diğeri olay çevresinde gelişen. Coşku ve heyecanı dile getiren tek türümüz var, o da şiir. Olay çevresinde gelişenler ise ya anlatılır ya da gösterilir. Yani ya anlatmaya bağlı metindir ya da göstermeye bağlı metindir. İşte bu roman, hikaye, fabl, masal, destan bunların hepsi anlatmaya bağlı metinler grubundadır. Göstermeye bağlı metinler grubundaysa tiyatro var. Tiyatronun da alt başlıkları var. Modern tiyatro, trajedi, komedi, dram, geleneksel Türk tiyatrosu, karagöz, orta oyunu, meddah, köy seyirlik oyunları gibi türler karşımıza çıkıyor. Peki sanatsal metinlerin özellikleri nelerdir? Sanatsal metnin diğer bir adı kıymetli dostlar kurmaca metin. Zaten bir yerde kurgu yoksa orada sanatsallıktan bahsedilemez. Bir gerçeği olduğu gibi aktardığın zaman onda da sanat eseri olmaz. Onun adı ne olur? Haber yazısı olur. Ne bileyim onun adı gezi yazısı olur, onun adı tarih olur vesaire. Dolayısıyla bir kurmaca gerçekliğe ihtiyacımız var. Bilgi verme gayemiz yoktur bizim burada. Ha, bazı yazarlar eserlerinde elbette bilgi vermeyi de öncelemişlerdir ama birincil öncelik asla bilgi vermek değildir. Amaç sanatsal bir güzelliği ön plana çıkarmak, dinleyiciye, okuyucuya sanatsal bir zevk yaşatmaktır. Sanatsal metinlerde hayal gücüyle oluşturulmuş bir dünya söz konusudur. Buna kurmaca dünya, kurgu dünya ya da fiktif dünya denir. Gerçeklik evet hayattan esinleniyor yazarımız ama gerçeği olduğu gibi bir bir anlatmıyor. Dediğim gibi bunu yaparsa onun adı sanat eseri olmaz. Onun adı ne olur? Olsa olsa tarih olur, belgesel olur, değil mi?
Sanatsal metinlerde estetik kaygı, insanda güzellik duygusu uyandırma amacı vardır. Sanatsal metinler evet gerçek bir olaydan yola çıkar ama yazar bunu mutlaka tekrardan kurgular, tekrardan yaratır. Sanatsal metinlerde edebi sanatlar, mecazlar, imgeler son derece önemlidir. Sanatsal metinlerin dili öğretici metinlere göre sade değildir. Ha, sade sanatsal metinler var elbette ama bir öğretici metinle kıyaslayacak olursak tabii ki dili daha ağırdır. Sanatsal metinlerde öyküleme, betimleme gibi anlatım biçimleri kullanılır. Sanatsal metinlerin merkezinde nesnellik değil, öznellik vardır. Yani kişiden kişiye değişme durumu vardır, unutmayın. Peki sanatsal metinleri ikiye ayırmıştık hatırlarsanız. Anlatmaya bağlı, göstermeye bağlı. Anlatmaya bağlı sanatsal metinler nedir? Şimdi yaşanmış ya da tasarlanmış gerçeklikten alınan bir olayın bir anlatıcı tarafından bize sunulması. Yani sen bir roman, hikaye okuyorsan aslında bir anlatıcıyla karşı karşıyasındır. Bu anlatıcı bize olay örgüsünü sunar. Olay örgüsü yaşanmaz. Olay örgüsü düzenlenmiştir ve bir anlatıcıyla bizle buluşturulur. Ve anlatıcı bunu yaparken olay örgüsü, kişi, zaman, mekan gibi unsurları kullanır. Ki bunlar anlatmaya bağlı metinlerin olmazsa olmaz yapı unsurudur. Yani diyelim ki bir şiir okuyorsun. Şöyle görüntüsünü şöyle verelim. Şiir. Görüntü şiir. Okuyorsun şiiri ama şiirde bir olay var. Şahıs var. Ne bileyim bir zaman akışı söz konusu. Ha, o zaman görselliği bizi ilgilendirmez. Biz bunu coşku ve heyecana bağlı metinlerden değil, anlatmaya bağlı metinlerden değerlendirmeliyiz. Hocam var mı bunun bir örneği? Olmaz mı? Mesela divan edebiyatında Mesnevi dediğimiz bir şiir var. Mesnevi'yi okuyorsun, aslında bir hikaye anlatıldığını görüyorsun orada. Dolayısıyla Mesneviler coşku ve heyecana bağlı metinlerden değil, anlatmaya bağlı metinlerdendir. Keza manzum hikayeler, destanlar, bunların hepsi şiir biçiminde olsa da anlatmaya bağlı metinler grubunda yer alır. Çünkü içinde olay örgüsü, şahıs kadrosu, mekan ve zaman unsurlarını barındırır. Anlatıcımız kıymetli dostlarım, ilahi bakış açısına, kahraman bakış açısına ya da gözlemci bakış açısına sahip olabilir. Nereden anlayacağız hocam? Anlatıcının kurduğu cümlelerden anlayacağız. Şimdi anlatıcı şöyle bir cümle kurarsa, Eyüp Hoca ders anlatırken karşısındaki öğrenci yarınki dersleri düşünüyordu. Ha, anlatıcı senin ne düşündüğünü nereden biliyor Allah aşkına? Eğer biliyorsa işte ilahidir, tanrısaldır. İlahi bakış açısında anlatıcı geçmişi, geleceği, kafadan geçenleri, her şeyi bilir. İlahi bakış açısına çok benzeyen bir de gözlemci bakış açımız var. Orada da mesela anlatıcı gözlemlerini bizle paylaşır. Eyüp Hoca ders anlatırken öğrenciler onu dinliyordu. Hah, bu sadece bir gözlem, gözlemci bakış açısı diyebiliriz. Ama dikkat, gözlemci bakış açısında anlatıcı bazen yorumunu katabilir işin içine.
Yorumunu kattığı zaman bunu ilahiyle karıştırmayın sakın. Örneğin Eyüp Hoca ders anlatırken öğrenciler sanki yorgun görünüyordu. Bak orada bir sanki var. Sankiden anlıyorum ki o yorgun görünüyordu ifadesi anlatıcının sadece bir yorumudur. Bundan emin değildir ilahide olduğu gibi. Tamam. Ben ders anlatırken öğrenciler beni dinliyordu dersem kahraman bakış açısı söz konusu demektir. Unutmayın. Bir de anlatımda birinci kişi ya da üçüncü kişi ağzı kullanılır. Eğer karşımızda ilahi bakış açısı ya da gözlemci bakış açısı varsa üçüncü kişi anlatım söz konusudur. Gitti, geldi, okuyor, yazacak, baktı gibi. O gitti, o geldi, o okuyor gibi. Ya da eğer kahraman bakış açısına sahipse gidiyorum, gideceğim, gittim, ben gittim, ben gidiyorum, ben gideceğim. Bak hep ben, bene çıkıyor sonuç. Ha, o zaman da birinci kişili anlatım söz konusu olur. Peki hocam anlatmaya bağlı sanatsal metinler nelerdir? İşte roman, hikaye, öykü, masal, fable, romanı söyledik, destan, mesnevi, halk hikayeleri, manzum hikayeler bu gruba girer. Bunların hepsini ünite ünite göreceksiniz ama Eyüp Hocanız size kısaca bunları tanımlasın. Bir özet olarak cebinizde dursun. Masallar genellikle halkın ortak yaratısı olan, sözlü kültürde dilden dile aktarılan, olağanüstü kişilerin başından geçen olağanüstü olayların anlatıldığı eserlerdir. Eğer masallarda kahramanlarımız bitki ve hayvanlar ise, yani insan dışındaki varlıklar konuşturuluyorsa burada artık fabılla karşı karşıyayızdır. Tek fark bu mu hocam? Masallarda hayvan, bitki olmaz mı kahraman? Olur tabii. Ama fabıllar genellikle manzum biçimdedir. Yani şiir biçimindedir. Ve fabılların sonunda mutlaka bir ahlak dersi vardır. Bu yönüyle fabıllar masallardan ayrılır. Destanlar ise bir toplumun başından geçen ve toplumun zihninde yer edinmiş göç, afet, kıtlık, salgın hastalık gibi olaylar sonucu kendiliğinden oluşmuş uzun manzum hikayelerdir. Uzun anladık. Manzum ne demek hocam? Şiir, şiir. Ha, uzun şiirlerdir ama hikaye anlatır. Dikkat et. Olay anlatır. Onun için destanlar anlatmaya bağlı metinlerdendir. Unutma. Halk hikayeleri özellikle on altıncı yüzyıldan sonra gelişerek günümüze geliyor. Destanların evrimleşmiş halidir halk hikayeleri. Halk ozanları tarafından böyle özellikle manzum kısımlarında saz eşliğinde söylenen anlatılardır. Bu destanlar ve halk hikayelerinin hemen ortasında Dede Korkut hikayeleri vardır. Dede Korkut hikayeleri bir yönüyle destanlara, bir yönüyle halk hikayelerine benzer. Bu bakımdan tam bir geçiş örneğidir. Destandan halk hikayeciliğine geçişin. Mesnevi ise kıymetli dostlar divan edebiyatında yer alır ve bu şiirdir yine.
Her beyti kendi içinde kafiyelidir. A, A, B, B, C, C şeklinde aruz ölçüsüyle yazılan bir şiirdir ama hikaye anlatır. Bu tür İran edebiyatında doğmuş, İran edebiyatından da bize gelmiştir. Manzum hikaye özellikle Servet-i Fünun döneminde Tevfik Fikret, daha sonra Mehmet Akif Ersoylar, ne bileyim Yahya Kemal'lerin elinde toplumsal bir olayın ya da durumun anlatılmasına kullanılan ölçülü kafiyeli hikaye. Yani şiir biçiminde yine hikaye. Öykü, hikaye dediğimiz şey olmuş ya da olması mümkün olan olayların kişi yani şahıs kadrosu, zaman, mekan, olay örgüsü gibi unsurlara bağlanarak anlatıldığı kısa yazılardır. Aynı tanımı al, kısayı değiştir, uzun yap, romanı tanımlamış olursun. Yani olmuş ya da olması muhtemel olayların yer, zaman, mekan, şahıs kadrosu gibi yapı unsurlarına bağlanıp anlatılan uzun metinlere, uzun yazılara roman, kısalarına ise öykü yani hikaye diyoruz. Peki gelelim göstermeye bağlı sanatsal metinlere. Şimdi kıymetli dostlar, burada bir kere anlatıcı yok. Yani gördüğün şeyi sana niye anlatsınlar? Görüyorsun zaten. Olay burada gösterilir, canlandırılır. Bunlara biz göstermeye bağlı metinler, dramatik metinler ya da tiyatro diyoruz. Burada esas olan canlandırmaktır. Tiyatro ile ilgili neler öğreneceksiniz? Batı tiyatrosunu ve geleneksel Türk tiyatrosunu. Dekor, perde, sahne gibi unsurlar vardır. Göstermeye bağlı metinlerde dil alıcıyı harekete geçirme işlevinde kullanılır. Unutmayalım dostlar. Peki neler var? Tabloda gördüğünüz gibi modern tiyatro dendiği zaman trajedi, komedi, dram, geleneksel Türk tiyatrosu dediğimiz zaman Karagöz, Orta Oyunu, Meddah, Kukla, köy seyirlik oyunları. Bunların hepsini detaylı bir şekilde zaten ünitelerimizde onuncu, on birinci sınıfta vesaire zaten göreceksiniz. Ama ve lakin kısa bir özet yine Eyüp hocanızdan lazım olur. Şimdi trajedi dediğimiz şey seyirciye hayatın acıklı yönlerini göstererek onda ahlak ve erdemi uyandırmak için yazılmış tiyatro metni. Bunun tam tersi olanına komedi denir. Hayatın komik yanlarını ya da insanların komik yanlarını insanlara gösterip insanları eğlendirerek eğitmeyi amaçlayan tiyatro türüdür. Ve trajedide her ne varsa komedide onun tam tersi vardır. Örneğin trajedide kahramanlarımız soylu kimseler, tanrılar, tanrıçalar vesaire iken komedide sıradan halk. Trajedide yüksek bir üslup, öyle kaba sözler falan yokken komedide Allah ne verdiyse. Yani tam birbirinin tersi. Trajedi ve komedinin ortaklaştığı tek husus, ortaklaştığı, anlaştığı tek husus, not alın bir yere, sayılardır dostlarım, sayılar. Sayılar da ortaktır bunlar. Hocam ne demek sayı? Mesela üç birlik kuralı diye bir kural var. üç bir sayı değil mi? Ha, üç birlik kuralında ortaktırlar. İkisinde de vardır. beş perde. Bak sayı var yine. beş perde. İkisi de beş perdeden oluşur. Sayılar da ortaktırlar ama onun dışında ne varsa birbirinin tersidir. Dikkat et. Dram ise Temelde trajediye tepkilidir. Ama ama dram, kafe dram ikisi bir arada, öyle kalsın aklınızda. Dram, trajedi ve komedinin karma biçimidir. Yani hayatı olduğu gibi acıklı ve gülünç yönleriyle birlikte ele alan bir tiyatro türüdür. Kafe dram ikisi bir arada, yani trajedi ve komedinin karma biçimi. Ama dram sayılarda ikisinden de ayrılır. Yani dramda öyle üç birlik kuralı, ne bileyim beş perde falan filan bu tip şeyler yoktur. Bir de şuna dikkat edin. Dram temelde trajediye tepkilidir. Onun için dramın trajediyle ortak noktası asla olamaz. Komediyle olabilir ama trajediyle asla olamaz. Gelelim dostlar bizim geleneksel tiyatromuza. Karagöz seyirlik halk oyunlarımızın en meşhuru. Bir Karagöz'ümüz vardır. Kara cahil, cahil halk tipini temsil eder. Bir de Hacivat'ımız vardır. Bunları işte perdede oynatan bir hayalbaz vardır. E, figürler perdede yansıtılarak insanlar eğlendirilir. Bunun ete kemiğe bürünmüş hali orta oyunudur. Orta oyunu Karagöz oyununun sahnede canlandırılmış biçimidir denilebilir. Her şeyleri aynıdır. Karakter isimleri farklı olsa da karakter özellikleri bile aynıdır. Mesela Karagöz'deki Karagöz'e karşılık orta oyununda Kavuklu vardır. K K bu benzerlikten hatırla. İkisi de kara cahil. Karagöz'deki Hacivat, böyle civa gibi üste çıkmaya çalışan tip. E orta oyununda da Pişekar var. Pişkin, karını düşünen bir tip. Bunların da karakter özellikleri birbirinin aynısı. Bölümleri de aynıdır Karagöz orta oyununun. Giriş, muhavere, fasıl, bitiş dört bölümden oluşur. Yani Karagöz perdede, orta oyunu sahnede oynanır dostlar. Unutmayın. <clears throat> Bir diğeri meddah. Yani günümüzdeki stand-upçılar diyebiliriz. Böyle kahvelerde vesaire herkesten yüksekçe bir iskemleye çıkıp elinde bir baston, bir mendil, mendilini omzuna atar, bastonunu üç kere yere vurur, hak dostum hak diyerek başlar hikayesini anlatmaya. Hikayenin en can alıcı noktasında hikayeyi durdurur, fesini çıkarır, insanların arasında gezer, parayı toplar, sonra kaldığı yerden hikayesine devam eder. Köy seyirlik oyunları adı üstünde köylerde yetenekli gençler tarafından işte belli bir düzene bağlı olmadan köyün ortasında aniden, yani işlerinden geldiği an aniden oynanan oyunlardır. Kukla ise iki tip kuklamız var dostlar. Biri ip kuklası, böyle hani tepeden tutarsın da aşağıdan iplerle onlara şekil verirsin ya. Biri o. Diğeri de bu hani e, çorap gibi eline giydirirsin de böyle iskemle kuklası denir ona. Böyle eller konuşturulur karşılıklı. Diğeri de o. Kuklada iki karakterimiz var dostlar. Biri ibiş, diğeri de ihtiyardır. Unutmayalım. E gelelim öğretici metinlere. Kıymetli dostlar, burada şimdi amacımız bilgi ve haber vermek, ikna etmek. Varsa eğer kanıları değiştirmek, yani Sen bir şeye karşı çıkıyorsan onunla ilgili kanıları değiştirmeye çalışıyorsun demektir. Uyarmak, düşündürmek, yönlendirmek, tanıtmak gibi amaçlarla yazılan yazılardır. Burada estetik kaygı, üslup, biçimsel özellikler ön planda değildir. Burada amaç bir şeyler öğretmektir. Onun için dilimiz göndergesel işlevdedir. Öyle edebi sanatlar, simgeler, mecazlar, imgeler vesaire burada yoktur. Burada önemli olan anlaşılmaktır. Onun için dilimiz yalın ve sadedir dostlar. Nesnel olmak zorundayızdır. Tabii bazılarının öznel yanları vardır ama nesnellik ağır basar. İşte günlük, mektup, anı gibileri kaynağını gerçek hayattan alırken makale, deneme, fıkra gibi olanlar ise düşünce üretimi sonucu ortaya çıkan öğretici metinlerdir. Öğretici metinlerde açıklama, tartışma gibi anlatım biçimleri çokça kullanılır. Düşünceyi geliştirme yollarından sayısal verilerden yararlanma, tanık gösterme, örnekleme gibi düşünceyi geliştirme yolları da kullanılır dostlar, unutmayalım. Peki gazete çevresinde gelişenler nelerdir? Aslında tabloda görmüştük. Fıkramız, denememiz, makalemiz, eleştirimiz, röportaj, mülakat, haber yazısı, söyleşi vardı. Bunların hepsini göreceksiniz ama kısaca özetleyeyim size. Makale daha çok bilimsel konularda bir görüşü, bir düşünceyi savunmak ve kanıtlamak için yazılan yazılara denir. Şimdi makale genellikle deneme ve fıkrayla karşılaştırılır sorularda. Karıştırmamak için şu kanıtlama noktasına odaklanın lütfen. Bak kanıtın K'sı bir tek makalenin içinde var. Diğerlerinde yok. E diğerlerinde kanıtlama diye bir şey de yok. E dolayısıyla makale bu yönüyle zaten diğerlerinden ayrılıyor. Deneme, bak sonunda M var. Bunu mi olarak oku. Mi klasörü. Ben, ben yani. Ben merkezli yazılardır. Yazarın belli bir konuya ilişkin kişisel duygu ve düşüncelerini kanıtlama yoluna gitmeden olduğu gibi anlattığı yazı türüdür. Deneme, mi, mi, ben, ben merkezli yazılar. Hatta Nurullah Ataç benin ülkesi diye tarif eder. Fıkra, bir yazarın güncel bir konuda, bak dikkat et, fıkra denemeye çok benzer ama fıkrada konumuz genellikle günceldir. Yani toplum neyi konuşuyorsa fıkra yazarı onu yazar. Görüşlerini aktarır, kanıtlamalara yine gitmez. Gitmez, o sadece makalede vardı, unutmayın. Söyleşi herhangi bir konuda bir yazarın okuyucu karşısındaymış gibi böyle senli benli sohbet ederek sözde soru cümleleri kullanarak sence de öyle değil mi falan filan diye sorular sorarak oluşturduğu bir yazı türüdür. Eleştiri, diğer bir adı tenkit, bir sanat eserini ele alıp onun doğrusunu yanlışını ortaya koymak, iyi ve kötü yönlerini arada bir tutarsızlık oluşturmadan ortaya koymak için yazılan yazılardır. Haber yazıları toplumda veya tabiatta meydana gelen Çeşitli olay, durum ve görünümle ilgili bazı bilgi ve durumlar toplanır. Buna haber denir. Bu haberi yazı haline getirme işine de haber yazısı denir. Bunu yapan kişiye de muhabir denir, unutmayın. Röportaj, bir yazarın bir konuyu inceleyip araştırarak kendi görüşlerini ve yorumlarını da ekleyerek oluşturduğu bir gazete yazısı. Mülakat ise herhangi bir sosyal konu ya da sorun üzerinde alanında uzman, bak dikkat, röportajda alanında uzman olmasına gerek yok. Mülakatta alanında uzman kişi ya da kişilerle yapılmış konuşmaların yazıya aktarılmış halidir. Unutmayalım dostlar. Peki kişisel hayatı konu edinen öğretici metinler nelerdir? İşte burada ne var? Günlük, anı, biyografi, otobiyografi, gezi yazısı, mektup. Bunların da hepsini tek tek göreceksiniz. Ama Eyüp Hocanız size kısaca bunu bir özetlesin. Günlük, diğer bir adı günce. Bir kişinin yaşadıklarını, duygu ve izlenimlerini tarih belirterek günü gününe anlatmasıyla oluşan yazı türüdür. Anı, diğer bir adı hatıra, bir kimsenin yaşadığı veya karşılaştığı olaylar ile tanıdığı kişileri gördüklerine ve bilgisine dayanarak anlattığı yazı türüdür dostlar. Günlük günü gününe yazılırken anı üzerinden zaman geçtikten sonra yazılır. Anıda amaç o çok önemli olay, yazara göre çok önemli olayın unutulmamasını sağlamaktır. Biyografi ya da yaşam öyküsü, bir kişinin yaşamını ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Otobiyografide ise, yani öz yaşam öyküsünde kendi hayatımızı anlatacağız. Gezi yazısında, diğer bir adı seyahatname, gezilip görülen yerler anlatılacak. Mektup ise birbirinden ayrı yerlerde bulunan kişiler, kurumlar arasında özel veya resmi haberleşmeyi sağlayan yazılardır diyeceğiz. Evet kıymetli dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorum, paylaşım, beğeni, bunlar bizim için çok önemli. Zira kanallarımız bizim bir eğitim kanalı. Diğer eğlence kanalları gibi o kadar çok izlenmiyor. Bu bakımdan eğitim kanallarına, ben de benim dışında bütün hocalar için bunu söylüyorum size. Eğitim kanallarına birazcık destek olalım lütfen. Beğeniler, yorumlar, en azından bir teşekkür ederim zor olmasa gerek değil mi? Biz kadir kıymet bilen insanlarız dostlar. Yani izlediğimiz, istifade ettiğimiz şeyden yoruma bir teşekkür ederim zor olmasa gerek dostlar. Buna ihtiyacımız var. Gerçekten ihtiyacımız var. Sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.